Herkese selam arkadaşlar. Hadi kalkın hep birlikte Sarıyer Çilek Bahçesi'ne gidiyoruz. Ee, bu şekilde yol inanılmaz keyifli. Sarıyer merkezden yaklaşık yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta Gümüşdere köyünde olan Sarıyer Çilek Bahçesi'ne gidiyoruz. Biz Elif'i götürdüğüm oyun grubunun bir etkinliği olarak geldik buraya. Gördüğünüz gibi sadece bir çilek tarlası değil, aynı zamanda hayvanları da sevebiliyorlar, onları besleyebiliyorlar. Çay, kahve içmek isteyen, kahvaltı yapmak isteyen için de mutfakları mevcut. Biz sabah gittiğimiz için e, kahvaltı falan her şey vardı. Sonrasına doğru, akşamüstüne doğru mutfakta başka neler var onları bilmiyorum. Gerekli irtibat numaralarını arayıp e, bilgiler alınabilir. Bu da benim minik kızım. Arkadan gelen de öğretmenisi. Bu şekilde e, bazı köşeler yapılmış fotoğraf çekilebilmek için. Hemen yan tarafında da birazdan gireceğimiz e, çilek bahçesi var. Öğretmenimiz etkinliği hazırlıyor. Bu şekilde e, bez çantalara çilek yaparak boyadık. Bu da işte kahvaltı, çay kahve içilen alan. O etkinliği hazırlarken biz de biraz etrafı geziyoruz. Sonrasında etkinlik başladı. Bu etkinliğimiz bizim oyun grubumuza ait bir etkinlik bu arada. Oraya ait değil. Sonrasında etkinliğimiz bittikten sonra artık çilek bahçesine gireceğimiz için önce fide ekmeyi öğreniyorlar. Nasıl ekildiğini, kaç gün sürede çıktığını anlattılar. Toprak, toprağa dokundular. Şansımıza da hava o kadar güzeldi ki çok keyifli geçti. Sonrasında bu fideleri bizlere hediye ettiler. Kendi diktikleri fideleri ve yanında birkaç tane çilekle hediye ettiler. İsterseniz orada çilek toplayıp satın alabiliyorsunuz ne kadar toplarsanız. Şimdi çilek tarlasını, bahçesini geziyoruz. Burada çilekleri inceliyoruz, fideleri inceliyoruz derken fotoğraf ve video çekmek için ileri git Elif, geri gel Elif gibi e, görsel şovlar yapacağız. Sonrasında kuzuları besleyeceğiz, onlara süt vereceğiz. Evet, şimdi gördünüz bu şekilde. Ee, çocuklar biberonla kuzulara iki aylıklarmış, süt verdiler. Aslında büyüdükleri için artık süt içmiyorlarmış, ot yiyorlarmış ama bizim minik kuzuları kıyamadılar ve e, biberonla içmelerine izin verdiler. Yolda eve dönerken de çileklerimizi yiyoruz ve çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.